Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Yatırımcı dostu aracı kurum LordFX'in yatırımcı dostu uygulaması Lord Piyango ekranına hepiniz hoş geldiniz. Lord Piyango uygulamasının başlamasından bu yana uygulama kapsamında yatırımcı uygulamalarıyla yatırımcılarımız başarı ve kazanca daha kolay ulaştılar. Aynı zamanda alınan yatırımcı eklentileriyle kurum desteğini yanlarında hissettiler. Buna ek olarak haftalık çeşitli ödüllere, yılbaşında ise büyük ödüllere kavuştular. Bugün yine yatırımcılarımız için Lord Piyango ekranlarında sizlerleyiz. Evet, yayın boyunca yatırımcılarımızın hafta içerisinde yaptıkları 5 farklı kategorideki yatırım miktarlarına göre haftalık ödüller çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Silver kategoride, Gold kategoride, Plus kategoride, Star kategoride ve son olarak Legend kategoride. Evet sevgili yatırımcılarımız, haftalık ödüller çekilişimize geçmeden önce şu anda canlı yayınımızda YouTube üzerinden Lordtut etkinliği için katılım sağlayanları görüntülüyorum. Bu hafta Lordtut etkinliğimizi gerçekleştiremiyoruz. Bunun bilgisini şimdiden paylaşmış olalım sizlerle. Yakında yepyeni sürprizlerle karşınızda olacağız. Bunun için bu haftalık Lordtut etkinliğimizi gerçekleştiremiyoruz. Sadece bu 5 kategoride haftalık ödüller çekilişimiz olacak. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Ve haftalık ödüller çekilişinin ilk kategorisi olan Silver kategoride çekilişimizi başlatalım. Evet, Silver kategoride üçüncü olan talihlimiz belli oldu.
Görelim. 14.298 Meta ID numarasıyla Bayram Yılmaz Silver kategoride 3. olan talihli yatırımcımız oldu. 100 dolar marjin destek ikramiyesi artı bir hafta Lord Plus kategori üyeliği kazandı. Evet, tekrar hoş geldiniz diyelim tüm yatırımcılarımıza. Silver kategorinin ikinci talihlisi de belli oldu. Görelim. 15.689 Meta ID numarasıyla Kadir Öztürk Silver kategoride ikinci olan talihlimiz oldu. 200 dolar marjin destek ikramiyesi artı Profit Box kazandı. Çekilişimiz devam ediyor Silver kategoride. Evet, Silver kategorinin birinci olan talihlisi de belli oldu. Dilerseniz görelim. 16.317 Meta ID numarasıyla Doğan Demircan Silver kategoride birinci olan talihli yatırımcımız oldu. 500 dolar marjin destek ikramiyesi kazandı. Evet, Silver kategoride kazanan tüm talihli yatırımcılarımızı tebrik ediyorum. Sırada Gold kategorimizde çekilişimizi başlatalım. Evet, tekrar hatırlatalım. Bu hafta Lordhood etkinliğimizi gerçekleştiremiyoruz. Ama yakında yepyeni sürprizlerle karşınızda olacağız. Gold kategorinin üçüncü olan talihlisi belli oldu. Hep beraber görelim. 5825 Meta ID numarasıyla Onur Kaan Çınar Gold kategoride üçüncü olan talihli yatırımcımız oldu. 200 dolar marjin destek ikramiyesi artı bir hafta Lord Plus kategori üyeliği kazandı. Evet, çekilişimiz devam ediyor. Hakan Özenç bu hafta büyük ödülü kazanmak istiyorum, şansımız açık olsun demiş. Bol şanslar diliyorum tüm katılan yatırımcılarımıza.
Evet, Gold kategoride ikinci olan talihlimizi de görelim, belli oldu. 15.843 Meta ID numarasıyla Aziz Kul Gold kategoride ikinci olan talihlimiz oldu. 500 dolar marjin destek ikramiyesi artı Profit Box kazandı. Evet, çekilişimiz tüm hızıyla devam ediyor. Gold kategorinin birinci olan talihlisini belirlemek üzere çekilişimiz devam ediyor.
Premiumbeat.com.
Gold kategorinin birinci olan talihlisi belli oldu. Görelim. 27.790 Meta ID numarasıyla Alperen Koçak Gold kategoride birinci olan talihli yatırımcımız oldu. 500 dolar çekilebilir ikramiye artı bir hafta Lord Star kategori üyeliği kazandı.
Beat.com.
Evet sevgili yatırımcılarımız, Gold kategoride de kazanan tüm talihlerimizi tebrik ediyorum. Bir sonraki kategorimize, yani Plus kategoriye geçelim.
Beat.com.
Evet, tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube üzerindeki canlı yayınımızda Lordhood etkinliği için katılım sağlıyorsunuz. Ancak bu hafta Lordhood etkinliğimizi gerçekleştiremiyoruz.
Premiumbeat.com.
Çok yakında yepyeni sürprizlerle, yepyeni etkinliklerle karşınızda olacağız. Dilerseniz Plus kategoride çekilişimize geçelim.
Premiumbeat.com.
Plus kategorinin üçüncü olan talihlisi
Premiumbeat.com.
belli oldu. Görelim. 13.372 Meta ID numarasıyla Numan Toptay Plus kategoride üçüncü olan talihlimiz oldu ve 1000 dolar marjin destek ikramiyesinin sahibi oldu.
Premiumbeat.com.
Devam edelim Plus kategoride çekilişimize. Evet, yeni gelenler ve için tekrar edelim. Bu hafta Lordhood etkinliğimizi gerçekleştiremiyoruz. Lordhood ve Forex etiketi yaptığınızı görüntülüyorum tekrar. Bu haftalık etkinliğimizi gerçekleştiremiyoruz. Yakında yepyeni sürprizlerle, yepyeni etkinliklerle, uygulamalarla karşınızda olacağız. Evet, şimdi Plus kategoride ikinci olan talihlimiz belli oldu. Sizleri daha fazla bekletmeden görelim. 24.863 Meta ID numarasıyla Cüneyt Ersöz Plus kategoride ikinci olan talihlimiz oldu ve 1500 dolar değerinde marjin destek ikramiyesinin sahibi oldu.
Premiumbeat.com.
Evet, Plus kategoride de çekilişimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Premiumbeat.com.
Plus kategorinin birinci olan talihlisi Apple Box ödülünün sahibi belli oldu. Ekranların arkasında. Sizler de dilerseniz hep birlikte görelim birinci olan talihlimizi. Evet. 7114 Meta ID numarasıyla Sezer Keleş Plus kategoride birinci olan talihlimiz oldu ve bir adet Apple Box kazandı. Evet, haftalık ödüller çekilişimizde Plus kategoride de talihlilerimiz belli oldu. Evet, sırada Star kategorimiz ve son olarak da Legend kategorimiz olacak.
Premiumbeat.com.
Ama öncesinde Star kategoride çekilişimizi gerçekleştirelim. Tekrar hatırlatalım. Lordhood etkinliğimiz bu hafta gerçekleşmeyecek. Ama yakında yeni birçok etkinlikle karşınızda olacağız. Evet, Lord Star etkinliğinin, Lord Star kategorinin üçüncü olan talihlisini belirlemek üzere çekilişimiz başlasın. Evet, haftalık ödüller çekilişinde kazananları yorumlarıyla birlikte aramızda görmekten mutlu oluruz.
Premiumbeat.com.
Star kategorinin üçüncü olan talihlisi belli oldu. Evet. Görelim. 32.729 Meta ID numarasıyla Serap Uslu Şenyiğit Star kategoride üçüncü olan talihlimiz oldu. 2000 dolar marjin destek ikramiyesi kazandı. Evet, çekilişimiz devam ediyor. Evet, Star kategoride ikinci olan talihlimiz, yani 10 adet tam altının sahibi belli oldu. Sinan Özdilek bu hafta bana çıksın lütfen demiş. Bol şanslar diliyoruz Star kategorideki ve Legend kategorideki tüm yatırımcılarımıza.
Premiumbeat.com.
Star kategoride ikinci olan talihlimizi görelim. 9934 Meta ID numarasıyla Korhan Cendek Star kategoride ikinci olan talihlimiz oldu ve 10 adet tam altının sahibi oldu. Evet, Star kategoride birinci olan talihlimizi belirlemek üzere çekilişimiz devam ediyor. Evet, Star kategorinin birincisi belli oldu. 10.000 dolar çekilebilir ikramiye ödülünün sahibi. Birazdan Legend kategoride ödüller sahiplerini bulacak ama öncesinde Star kategoride çekilişimizi tamamlayalım. 11.237 Meta ID numarasıyla Saffet Karagöz Star kategoride birinci olan talihlimiz oldu. 10.000 dolar çekilebilir ikramiye ödülünün sahibi oldu. Evet, kazananları da yorumlarıyla aramızda görmek istiyoruz. Bu haftalık ödüller çekilişinde Star kategoride de kazanan talihlilerimiz belli oldu. Tüm yatırımcılarımızı tebrik ediyorum.
Ve son olarak Legend kategoride çekilişimiz devam edecek. Biliyorsunuz en büyük ödüllerin olduğu kategori Legend kategori. Hakan Özenç, Sinan bol, bol şanslar. Geçen hafta bana çıktı. Sağ ol Lord Forex demiş. Evet, yorumlarınızla birlikte kazananları aramızda görmekten mutlu oluruz. Biz de hepinize bol şanslar diliyoruz. Ve son kategorimiz haftalık ödüller çekilişinin son kategorisi Legend kategoride çekilişimizi gerçekleştirelim. Evet, kazananları biz de tebrik ediyoruz. Tekrar hatırlatalım, bu hafta Lord Hood etkinliğimiz olmayacak, gerçekleştirmeyeceğiz. Ama çok yakın zamanda yeni etkinlikler ve farklı uygulamalar sizi bekliyor. Legend kategorinin 3. olan talihlisi belli oldu. Görelim. 4355 Meta ID numarasıyla Deniz Alaçay Legend kategoride 3. olan talihlimiz oldu ve 3000 dolar marjin destek ikramiyesi kazandı. Halil Çakmak her kategoride çekilişe giremiyor muyuz demiş. Halil Bey, haftalık olarak hafta boyunca yaptığınız yatırımlarla belli bir kategori içerisinde yer alıyorsunuz ve cumartesi akşamları gerçekleştirdiğimiz Lord Piyango çekilişimizde o kategoride yarışma şansını elde ediyorsunuz. Çekilişimize katılma hakkı kazanıyorsunuz. Evet, Legend kategoride ikinci olan talihlimiz belli olacak. En büyük ödüllerin olduğu kategoride, Legend kategoride heyecan artıyor. İkinci olan ve birinci olan talihlerimiz kimler olacak? Basri Yücel bu hafta yeni yatırım yaptım çıkmadı, bir dahakine inşallah demiş. Bol şanslar diliyoruz Basri Bey. Çekilişimiz devam ediyor. İkinci olan talihlimizi belirlemek üzere çekilişimiz devam ediyor.
Evet, sizler de yaptığınız yatırım miktarlarına göre bu 5 farklı kategori içerisinde yer alabilirsiniz. İkinci olan talihlimizi görelim. 29.918 Meta ID numarasıyla Ersin Deveci Legend kategoride ikinci olan talihlimiz oldu ve 20 adet tam altın ödülünün sahibi oldu.
Premiumbeat.com.
Evet, Legend kategoride birinci olan talihlimizi belirlemeden önce yorumlara göz atmak istiyorum. Sema Tosyalı, kategorilerde nasıl miktarlarda yatırım yapmak gerekiyor, onu açıklar mısınız demiş. Sema Hanım, canlı destek hattımızla veya danışmanınızla görüşerek detaylı bilgi alabilirsiniz.
Premiumbeat.com.
Hangi kategoride olduğumuzu nasıl öğrenebiliriz diye sormuş başka bir yatırımcımız. Danışmanınızla iletişime geçerek hangi kategoride olduğunuz hakkında bilgi alabilirsiniz. Evet, Ersin Bey aramızda. Şu an inanamıyorum, 20 adet tam altın bana mı çıktı demiş. Evet, Legend kategorinin ikinci olan talihlisi Ersin Deveci yorumlarıyla aramızda. Tebrik ediyoruz kendisini. Şevket Çetin, çekilişe katılabilmemiz için hafta içerisinde para yatırmış olmak mı gerekiyor demiş. Evet Şevket Bey, belli bir kategori dahilinde her kategorinin kendi içerisinde bir sınırı var. O dahilde para yatırmanız gerekiyor. Detaylı bilgileri danışmanınızdan, canlı destek hattımızdan alabilirsiniz. Evet, Legend kategoride haftanın son talihlisi, büyük ödülün sahibi, 20.000 dolar ödülünün sahibi birazdan belli olacak. Sizleri daha fazla bekletmeden çekilişimiz devam etsin. Evet, Ersin Bey çok şaşırdım diyor. Diğer kazanan yatırımcılarımızı da yorumlarıyla aramızda görmekten mutluluk duyarız. Ve Legend kategoride birinci olan talihlimiz belli oldu. Görelim hep birlikte.
Bekir Ulusoy 21.377 Meta ID numarasıyla Bekir Ulusoy Legend kategoride birinci olan talihlimiz oldu. 20.000 dolar ödülün sahibi oldu. 10.000 dolar çekilebilir ikramiye, 10.000 dolar marjin destek ikramiyesi. Evet, Legend kategoride de kazanan tüm talihlilerimizi tebrik ediyorum. Evet, kategorilerle ilgili sorularınızı WhatsApp canlı destek hattımızda iletişime geçerek daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet, bu haftanın haftalık ödüller çekilişinde kazananlar tüm kategorilerde belli oldu. Tüm ödüller sahiplerini buldu. Silver kategoride, Gold kategoride, Plus kategoride, Star kategori ve son olarak Legend kategoride ödüller sahiplerini buldu. Biz de kazanan tüm talihlilerimizi tebrik ediyoruz. Yeni haftada herkese bol şanslar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Premiumbeat.com.